Merhaba arkadaşlar. Bitcoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ünlü bir kripto stratejisti Ethereum'un epik bir rally için hazır olduğunu ve başka bir akıllı sözleşme platformunun bir fiyat patlaması için hazır olduğunu tahmin ettiğini söylüyor. Twitter'da yüz doksan beş bin beş yüz takipçiye sahip olan ve Smart Contractor takma adıyla tanınan analist, Ethereum'un büyük bir yükseliş devam modelinden çıktıktan sonra Bitcoin'e karşı büyük bir rally yapacağını söyledi. Yazının yazıldığı sırada Ethereum B T C çifti seksen altı Satoshi yani dört dolar iki yüz bir sent seviyesinde işlem görüyor. Smart Contractor, E T H Amerikan doları paritesinde rally'e hazır olduğunu söyledi. Geçen hafta sonu büyük kripto düzeltmesinden önce kripto stratejisi Ethereum'un üç bin altı yüz dolara kadar düzeltme yapacağını tahmin etti. Geri çekilmenin ortadan kalkmasıyla Smart Contractor, Ethereum'un artık yeni rekor seviyelere yükselmeye hazır olduğuna inanıyor. Analistin listesindeki bir diğer altcoin ise akıllı sözleşme platformu ve Ethereum rakibi Avalanche. Smart Contractor'a göre AVAX şimdi her iki çifte de kilit talep alanları başarıyla yeniden test ettikten sonra A B D doları ve Bitcoin karşısında tüm zamanların en yüksek seviyelerine yükselmeye hazırlanıyor. Smart Contractor'ın grafiğine göre AVAX bu ay yüz altmış dolara kadar yükselebilir ve aynı zaman diliminde Bitcoin çiftinde yirmi beş Satoshi'nin üzerine çıkabilir. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.